İstanbul'da yapılmayan ameliyatlar üzerinden fatura keserek Sosyal Güvenlik Kurumu'nu dolandıran şebeke çökertilmişti. İşte operasyona dair yeni gelişmelere TRT Haber ulaştı. 11 zanlı tutuklandı.
İstanbul'un işlek caddelerinde stand açan dolandırıcılar, yaşlıları ücretsiz göz muayenesi vaadiyle özel bir hastaneye taşıdı. Kimlik bilgilerini sisteme kaydetti. Bu bilgiler kullanılarak Sosyal Güvenlik Kurumu'na yüksek maliyetli göz ameliyatı yapılmış gibi gösterildi. SGK'dan alınan masraflar özel hastanenin sahibinde toplandı. Suç ortağı olan doktorlara ve hastane yöneticilerine %20'ye varan pay verildi. Şebeke bu yöntemle kamuyu 63 milyon lira zarara uğrattı. İhbarlar üzerine Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. 41 şüphelinin yakalanması için çalışma başlatıldı. İstanbul merkezli 5 ilde yürütülen soruşturmada 32 kişi gözaltına alındı.
Emniyetteki işlemlerinin ardından Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edilen 27 şüpheli ilk kez savcı karşısına çıkarak ifade verdi. 6'sı doktor, bir hastane sahibi ve 4'ü hastane yöneticisi olmak üzere toplamda 11 kişi hakkında nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklama kararı verildi.
Sanıklar ifadelerinde suçlamaları reddetti. 9 şüphelinin yakalanması için çalışmalar sürüyor.